Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Şimdi balkonuma doğru gidiyorum. Arkadaşlar iki tane hırsız yakaladım. Ee, gönül hırsızı bunlar arkadaşlar. Çifte kumrular. Evet bakın şimdi size gönül hırsızını göstereceğim arkadaşlar. Çifte kumruları göstereceğim. Evet işte burada arkadaşlar. Bunlar benim misafirlerim arkadaşlar. Bunlar e, şöyle göstereyim. Evet. Bunlar benim e, bayağıdır, bir haftadır, iki haftadır misafirlerim. Sağ olsunlar. Bunlar hiç eksik olmuyor. Geliyorlar buraya arkadaşlar. Şu anda ben burayı kapattım. Hayvanlar üşümesin diye arkadaşlar. Dışarı çok soğuk. Allah dışarıda kalanların yardımcısı olsun. Şu anda e, kombiler falan çalışıyor. Onların sıcağından herhalde hayvanlar bir yere gitmiyor. Arkadaşlar daha önce bu kutu yoktu. Bu kutuyu oğluşum Berat dedi ki baba dedi hani oraya dedi kutu koyalım dedi. Oraya yumurtlasınlar falan. Olur oğlum dedim. Zaten daha önce burada bir e, sarımsak falan koyduğum bir kap vardı arkadaşlar. Böyle şeydi. E, ne derlerdi? Yuvarlak bir kaptı ama derindi. Hayvanlar onun içine çöp getiriyordu ama oraya yumurtlayamazlardı. Yani bedenen olmazdı. Ben de kutuyu getirdim. Berat oğluşumla beraber. Üzerini açtık. Hayvanlar artık oraya yumurtlayıp e, yavru falan olursa onu da çekeceğim arkadaşlar sizin için. Evet şimdi burada gösteriyorum bu çifte kumrular arkadaşlar. Maşallahları var. Yani misafirlerin başımın üstünde yeri var arkadaşlar. İnsan olsun, hayvan olsun fark etmez. Hepsi Allah'ın kulları, misafirleri başımın üstünde yeri var. Evet görüyorsunuz. Baba zaten çökmüş arkadaşlar. <laughs> Şöyle karşıdan baktım mıydı aşağıda tusan baba. Diğer soldaki de e, dişi. Yuvayı dişi kuş yapar arkadaşlar. Evet yani canlara bak ne kadar güzel. Ben de eski bir kuşçuyum arkadaşlar. Benim de güvercinlerim vardı. Apartman dairesi olduğu için artık o güvercinlere bakamıyoruz. İşte böyle dışarıdan seviyoruz arkadaşlar. Gelen misafirlerimizi de boş çevirmiyoruz. Onlara kutu yaptık. İnşallah oraya yavru yapar, yumurta yapar, yavru yaparlarsa onları da size göstereceğim. Evet arkadaşlar e, gördüğünüz gibi çok güzeller. Maşallahlar var. Hani fazla da rahatsız etmek istemiyorum arkadaşlar bunları. Bir haftadır, iki haftadır bunlar benim burada misafirlerim. Evet seviyorum yani böyle hay- hayvanlar olsun, çiçekler olsun, doğayı, bahçeyi olsun. E, çünkü gözümü açtığımda topraktaydım. E, herhalde yumduğumuzda da toprağa gireceğiz <laughs> arkadaşlar. Allah izin verirse o günleri de e, göreceğiz yani. Kaçış yok ondan da. Neyse dediğim gibi misafirlerim işte şu dişi arkadaşlar, yan duran dişi. Diğer pusmuş olan erkek çok çalışmış arkadaşlar. O yüzden <laughs> hayvan çökmüş. <laughs> Ne yapsın? Neyse arkadaşlar benden bu kadar. Ee, dışarıda olduğum için, balkonda olduğum için araba sesi falan, motor sesi, insan sesi her şey geliyor. Evet sadece bu güzellikleri size göstermek istedim arkadaşlar. Çok güzel, şirinler. Şunlara bakın ya. Şimdi canınızı yerim diyeceğim ama yanlış anlayacaklar. O yüzden demiyorum. Bak hemen ayaklandı. Arabanın sesine ayaklandı arkadaşlar.
Evet. Evet. Baba yer arıyor herhalde. Oraya gireriz falan diye. Neyse. Arkadaşlar fazla rahatsız etmeyeyim ben bunları. Tamam. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet. İşte bunlar böyle eş arkadaşlar. Evet. Canlar bunlar can. İkisi de eş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olup like atıp bildirim açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Evet, şimdi hayvanlar diğer tarafa doğru geçmeye başladılar. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.